Yani heyecanlı bir şekilde ilk maçımızı bekliyoruz. Ee, bizim biraz daha hazırlanma sürecimiz uzun sürdü. Biliyorsunuz depremden sonra çok vaktimiz vardı. Bu vakitte e, sezona takımı nasıl hazırlayabiliriz, hangi futbolcularla ilerleyebiliriz, onların hesabı yapıldı. E, şu an baktığımızda da hem Topuk Yaylası hem İtalya kampı e, ve geldiğimiz şu anki süreç benim adıma, takımım adına gayet iyi. Biz hazırlık maçlarından da kamp süresinde geçen performans verilerinden de son derece memnunuz. İnşallah ilk maçımızla beraber Pendik maçı güzel bir galibiyetle ya da güzel bir oyunla, ama her şeyden önemlisi Hatayspor'un sahaya çıkıp Hataylılara ve tüm depremzedelere bir umut olarak bir gösteriş maçına çıkacağı bir maç olacak. Biz bunu hazırlıyoruz kendimize. Hep söyleyeceğim bunu bu sene. Bizim bugün bu seneki amacımız maç kazanmak, maç kaybetmek vesaire değil. Bizim bu seneki hedefimiz tamamen depremzedelere umut olmak. Evet, ben buradan Napoli takımına ve Salernitana takımına teşekkür etmek istiyorum. Bizi ağırladılar. Ee, Maç P R organizasyon şirketine de teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda Pegasus'a da teşekkür etmek istiyorum. Ee, biz İtalya'ya gittik. Evet, belki bakıldığınızda, baktığınızda büyük bir organizasyon ama tamamen bir davet üzerine gittik. E, sponsorların desteğiyle gittik ve çok da güzel ağırlandık. Çok da keyif aldığımız bir kamp oldu. Futbolcular için de güzel bir deneyim oldu. O yüzden e, emeği geçen, bize destek veren herkese İtalya kampı boyunca teşekkür ediyorum. Sadece İtalya kampı için değil, şu an burada bulunmamıza sebep olan bakanlığımıza, Futbol Federasyonumuza da aynı şekilde. Yani teşekkür etmem gereken, minnet duyduğum çok insan var. E, çünkü gerçekten onlar olmasa biz şu an e, belki Hatayspor olarak ligde olamazdık. E, biz de bunun, bu verilen desteğin karşılığını e, dediğim gibi sahada iyi oyunla, e, Hataylıların duruşuyla bir şekilde onlara e, karşılık vermek istiyoruz. Ömer Faruk benim ilk Fenerbahçe A takımının antrenmana çıktığımda orada olduğum ve bildiğim bir oyuncu. Yeteneklerine e, yorum yapmaya gerek yok. Bence Türk futbolunun son zamanlarda yetiştirmiş olduğu en iyi yeteneklerden bir tanesi. Ama Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Stuttgart'ta, Stuttgart'ta bir e, zaman bulamama, oynayamama, süre alamama gibi bir sorunu oluştu. E, ben de Ömer'i çok iyi tanıdığım için, Ömer de beni çok iyi tanıdığı için bir telefon görüşmemizde benimle çalışmak ister misin diye bir sorum oldu. O da hocam seninle çalışmak isterim. Yeter ki kulüpler e, aralarında çözsünler işi, anlaşsınlar dedi. Sonra Stuttgart'a bir mail attık. E, bize olumlu bir cevap geldi. Şu an Ömer'in yüzde yirmi maaşını ödüyoruz biz. Ve Ömer bu yüzde yirmi maaşının yüzde onunu da Hataylı depremzedelere bağışladı. Bu beni çok etkiledi. E, futbola tekrardan e, ismini yukarılara taşımak isteyen bir oyuncu. Ben de yeteneklerine, e, kişiliğine, e, kendisine güvendiğim için e, ve Hatayspor'da katkı sağlayacağı için bu transferi gerçekleştirdik. Ben kendi adıma çok mutlu oldum. E, tabii ki bu futbol, e, planlarsınız bazı şeyleri. Bazen bazı şeyler planladığınız gibi gitmez. Ama e, ben Ömer'in e, çok futbolu E, nasıl söyleyeyim size, özlediğini demeyeyim de e, eski günlerini aradığını, eski günlerini özlediğini düşünüyorum. E, kendi adıma Ömer için ne gerekiyorsa saha içi, saha dışı destek vererek onu tekrardan Türk futboluna kazandırmaya çalışacağım. İnşallah bunu becerebilirim. Yok, hiçbir çöküşü yok. Gayet iyi, gayet e, sosyal, e, gayet kendinden emin. Sadece biraz antrenman eksiği var. Onu da inşallah buradaki çalışmalarla kapatıp e, maç standartlarına getirdikten sonra Ömer'i bu sene bol bol izleyeceğimizi düşünüyorum. Ertuğ'da ben ilk Hatayspor Kulübü'nden içeri girdiğim andan itibaren e, benim çok önemsediğim, değer verdiğim bir kardeşim. İnşallah o da hep söylüyorum, örnekler veriyorum. Artık dile getirmeyeceğim bunu ama e, bence gelecek yıllarda Türk futbolunun en önemli forvet oyuncularından, santrafor oyuncularından bir tanesi olacaktır. Çünkü inanılmaz bir fizik kapasitesi var, inanılmaz bir enerjisi var. Ve bu enerjisiyle emin olun biz de ondan kuvvet güç alıyoruz. Çünkü çok hem kişilik olarak hem karakter olarak hem de futbol bilgisiyle futbolcu olarak bence çok üst düzey bir oyuncu. İnşallah onun da Allah gönlüne futbol hayatında güzel yerlere, Allah gönlüne göre nasip etmeyi nasip eder.